Kız arkasını dönüp oturdu bize. Hoş geldiniz bile demedi. Suratı beş
Hasta olduğu için annesi. E,
Evli olan buradaki abla bakıyor anneye hasta olduğu için, öyle mi?
Evet, abla bakıyor hmm. anne.
Peki izleyelim bakalım neler olmuş.
Yusuf'un annesi Nuh dedi, peygamber demedi.
Bahadır koşuyor. Ay boşaltın şurayı, boşaltın. Baksana sen öyle bir kız mı
Döne Yusuf'un annesini böyle ikna etmeye çalıştı.
Kızımı ben daha o zaman sevdim. Sevmedim değil ama şimdi yüzük olmaz, hemen olmaz.
Yüzük takın bekleyelim diyor. Oturun Burgaz'da, Edirne'de, Uzunköprü'de oturun yemek yiyin.
Eve gelsinler bana, evime.
konuşun. Anlaşın, Kafalarınız uyuyor mu?
Bak şimdi ben eve gideceğim mesela, ben evime gelsinler ikisi mesela.
Anlaşabiliyor musunuz? Tabii.
Konuşalım, görüşelim.
Sizin eve gitsinler.
Anne oğlun duygusal anları.
Hiç yemek de yemiyor Yusuf zayıflamış.
Hayır. Ağlamak yok.
Annesine yalvardı.
Ne? Ya güzel kız sevdim diyorumsa sevdim, beğendik ama hani anlaşabilecekler mi? İleride şimdi bu evlilikler çok hemen başlıyor, hemen bitiyor. Bizim korkumuz bu. Bizim gene şimdi evlendiğimiz şimdi acı da oluyor, tatlı da oluyor bir evlilikte. Her şeyi taşıyabilecek mi? Değil mi?
Hı, tabii canım.
Önemli olan bu diyorsun.
Önemli olan bu.
Evladına kıyamadı.
Kaynanalık değil, kızınız olacak o yani.
Ha.
Gelin diye gözüyle bakmayacaksınız kızınız. Bir de oğlum var, üniversite okuyor.
Bizi çekmeyi düşüneceğim ama bak.
Dört yıllık.
İnadını kırdı, gelinine onay verdi.
<laughs> Akşam babası da dedi, hadi gelin çay getir bakalım bize dedi, sevindi.
Şimdi nasıl onu da konuşmadık bak.
Dur, dur bir el öpelim. Şey de, anneyi de, anneyi de, anneyi de.
Konuşuruz da.
Kız, kızım da öpsün.
Ha.
İşte bu.
Evet, şimdi bu görüntülerden şunu mu anlıyoruz? Anne bu işi onayladı mı acaba? Yani
Döne bir şey söylüyor.
Evet. Kabul etti ama e, biraz daha birbirinizi tanıyın demiş.
acele etmeyin dedi.
Evet, acele etmeyin demiş.
Hmm.
E, onlar da en geç yarına kadar e, bir adı konulsun istiyor.
Yusuf'a söyler misin? Annesine bayıldım. Ne güler yüzlü, ne tatlı kadın.
Ne çok cici bir kadınmış maşallah.